Eski C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkında A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açtığı hakaret davasında hakim karşısına çıktı. Kılıçdaroğlu savunmasına ben buraya kendimi savunmaya değil, işlenen suçları kayıtlara geçirmek, hesabını sormak ve tarihe not düşmek için geldim sözleriyle başladı.
Sanırım açılan davaların ve mahkemeye çıkmamın nedeni Erdoğan'a baş çalan, hırsız ve baş hırsız demiş olmamdır. Öncelikle ispatlarla sabit olan bu gerçekleri dile getirdiğim için hiçbir pişmanlığımın olmadığını söylemek isterim. Ne mutlu ki bana mahkeme karşısına rüşvet suçundan çıkmadım. Ne mutlu ki bana yetim hakkı yiyen zimmet suçlusu bir hırsız olarak karşınıza çıkmadım ve yine ne mutlu ki bana Sayın Yargıç karşınıza vatana ihanetten de çıkmadım. Karşınıza hırsız hırsız dediğim için çıktım. Oğlum evdeki paraları sıfırladın mı diyen adam hırsızdır. Bir tek yüzüğüm var. Zengin olursam bilin ki çalmışımdır diyen adam zengin olmuş ise Sayın Yargıç buradan tekrar söylüyorum. Baş çalandır, hırsızdır.
Yaptığı hırsızlık, yolsuzluk nedeniyle mal varlığının hesabını veremeyenler egemen güçler tarafından teslim alınırlar ve bu sonuçta o ülke için felaketlerin kapısını aralar diyen Kılıçdaroğlu, A K P ve Erdoğan'ın Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında Türkiye'de iktidara getirildiğini ve tek adam rejimi kurulduğunu söyledi.
Sayın Yargıç, Erdoğan ailesinin mal varlığı dolayısıyla dönemin ve şimdinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump tarafından tehdit edildiğini ve Erdoğan'ın bu tehdide hemen boyun eğdiğini sadece biz değil bütün dünya biliyor. Egemen güçler tarafından teslim alınan bir devlet başkanı ülkesine hizmet edemez. Bu da tarihin önümüze koyduğu bir başka gerçektir. Kısa, öz ve direkt söylüyorum. Erdoğan Kıbrıs ve Ege'de taviz ve toprak verecek.
Kılıçdaroğlu ifadesinde pişmanlıklarını da anlattı.
Pişmanım. Kurulan müesses nizamı ve ülkenin içine girdiği bu tehlikeyi daha iyi anlatamadım. Milletimizi ikna edemedim. Sahte videolarla, sahtekarlık yapanlarla daha çok mücadele edemedim. Üzgünüm Sayın Yargıç. Beslenme, eğitim ve sağlık problemi yaşayan, katledilen, taciz ve tecavüze uğrayan, sevilmeyi ve gülmeyi unutan ve yatağa aç giren her bir evladımız için üzgünüm. Yurt dışına kimisi kaçak yollarla, kimisi uzun uğraşlarla giden üç yüz bin genç için üzgünüm. Onlar giderlerse gitsinler diyen Erdoğan'a mecbur bıraktığım için çok üzgünüm.
Kılıçdaroğlu bir pişmanlığının da eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e inanmak olduğunu söyledi.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde vasiyet olarak Kılıçdaroğlu'nu aileme emanet ediyorum diyen milliyetçi ve vatansever diye bildiklerimiz işbirlikçi çıktı. Onlara inandığıma hata ettim. Evet, hatalıyım. Bu kadar kötü olabileceklerini tahmin edemedim.
Türkiye siyasetinin hem güncel hem geçmiş tarihine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Kılıçdaroğlu, para ve zengin bir hayat vaat ettiler. Satılmadım, satın alınamadım, hiçbir zaman teslim alınmadım dedi. Hak, hukuk, adalet mücadelesini sürdüreceğini vurgulayan Kılıçdaroğlu, yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti sözleriyle ifadesini tamamladı.
Bugün de yarın da son nefesime kadar bu halk için mücadele etmekten geri adım atarsam namerdim. Hodri meydan.